Merhaba arkadaşlar.
Ben de aradı.
Merhaba.
Baba bana bunu.
Evet, baba sana tren mi aldı Batucuğum?
Evet.
Seviyor musun treni?
He?
Aferin.
Baba. He.
Bu videonun benzerini iki buçuk yıl önce de atmış.
Baba. Evet aradı.
Aynen, ağladı Batu, aldık. Bugün yine ağladınız, doğru mu?
Evet.
Ağlayınca baba da mecbur kaldı, aldı. Doğru mu?
Para yok.
Para yok dedik ama Batu inanmadı. Alacaksın dedi. Ağladı. Biz de Batu'nun trenini aldık.
Evet.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler diliyorum. Mutlu musun?
Mutlu.
Çok güzel. Her zaman mutlu.
Baba sen bunu kes.
Çekiyorum. Sonra da videoda izleyeceksin. Doğru mu?
Baka.
Evet.
Evet, bakacaksın. Şimdi değil. Bugün çekeceğiz.
Ama bu videomuz anı olarak kalacak.
Evet, anı olarak kalacak. Çünkü Basri abimiz de Lego'yla ev mi yapıyorsunuz?
Evet.
Evet yine eli.
<laughs> Tren evi yapacağız.
Kertenkeleyle bak. Bunların evini yapacağız. Pijama maskelerin evini yapacağız.
Evet, pijama maske kertenkelenin evini Batu'ya yardım ediyorsun. Kardeşine değil mi?
Yalnız pijama maskeler değil.
Ne?
Pijama maskeler.
Pijama maskeler.
Evet.
Tabii yeni nesil olduğu için, biz eski kuşak olduğumuz için aklımız ermiyor.
Ay abi başarılı ediyor.
Efendim Batucuğum?
Hayır başlamış, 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 ediyor.
Basri abiye söylüyorsun. Çok güzel.
Yardım edecek misin?
Aferin Batucan'a. Aferin Basrican'a.
Bu ne?
Böyle yapacağım.
Bu? Bu kimin kimin Ayşe?
Batucuğum, trenin çok güzel.
Şöyle baba diye abi bebe diyor, bebe düşme boşat boşat bebek şart eşya
Berberlik işini bırakalım. Öyle mi diyorsun? Ne yapalım? Yemek satalım.
sonra el
<laughs> Ev satalım.
bebe
Yemek.
pıra
Pilav satalım. Tamam.
ee, sonra tedo tedo
Evet. Lokanta yapalım mı lokanta?
ne? Evet tamam
Lokanta <laughs> yapalım. Berberliği bırakalım mı?
evet.
Neden bırakalım berberliği?
Ha, bebele müşteri müşteri böyle para veriyor.
Heh.
Sonra müşteri para veriyor.
Evet.
Sonra sen para veriyor. Böyle olmaz.
Olmaz. Evet. Hadi bakalım, sağlık olsun. Herkesin ekmeği neredeyse kısmeti nasibi ona ulaşıyor. Değil mi Batucuğum?
Evet.
Aferin Batucan'a. Basrican ne yapıyor?
El yapıyor.
Ev yapıyorum.
Ev yapıyor. Kime yapıyor evi?
Bak ya.
Çok güzel.
Ha, hayır buna bak.
Ha, onun adı ne Batu?
Kesede patates de kodu.
Oy kurban olayım verene. Oy.
Aferin Basrican'ı, Batucan'ı.
Abi ben sana var ya ediyor.
Gel. Bak buraya merdiven yapalım ki.
Ya, bu abi ya al.
Gel. Evet şimdi merdiveni.
Hadi ne yapar?
Merdiven. Bunu da üstümüze koyalım mı?
Hayır.
Hayır taşımadı. Ama bir tane şey koyalım.
Bunu böyle yapar.
Bura. Çuçu tren.
Ha üstte bir üstte bir kat daha yapmayı istiyormuş herhalde Batu.
Batı mı istiyor?
Evet.
Evet.
Bir kat daha mı olsun Batucuğum?
İstiyorum.
Ne?
Bir kat daha mı yapalım onu?
Bunu.
Evet.
Tamam, anlaştık. Okey.
Bakalım bu kedi çocuk trene binecek mi?
Hadi bakalım, kedi çocuğu ayarlıyoruz.
Bu ne?
Heh. Sen çok titrekli bir trenimiz var. Yarı gidiyor yarı geliyor.
Evet.
O yüzden bir ayarlama yapalım.
Hadi bakalım bir ayarlayalım.
Batı.
Hadi bakalım bir yayını toparlayalım. Toparlayalım. Güzel bir anı olarak burada kaldı. Kime selam göndereceksiniz?
Ha, beni asala, beni tetele.
Evet, arkadaşlarım var değil mi okulda? İsimleri ne?
Mehmet Tayyı, Mustafa, adı,
Ha. Evet. Başka?
ne, ne, Dadı,
Ali. Ali.
Gazi.
Ali.
Aşale,
Evet.
Zeynep.
Kebe,
Zeynep'e de selam. Başka?
bir de batı.
Batı. Batı.
Batın.
Batın. Batın'a da selam olsun. Basri'cim siz kime selam göndermek istiyorsunuz?
Ee, akrabalarıma, kuzenlerime ve sınıf arkadaşlarıma gönderiyorum.
Aferin. Evet, bizi izleyen herkese selamlarımızı gönderdik.
Ya, Yarata.
Evet, Basri ve Batu'yla bugünlük böyle dedik.
Hey, yaş yarata.
Başka bir yayında görüşmek üzere.
Ne yapar?
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Yine güzel bir anımızı sizlerle paylaşmış bulunuyoruz, değil mi?
Allah.
Ba-
Hayır, bu da galeride kalacak.
Evet, galeride kalacak, YouTube kanalımızda kalacak güzel bir video. Yıllar sonra tekrar izlediğimizde zamanın ne kadar hızlı bir şekilde akıp gittiğine şahit olduk. Aynı videomuzu iki buçuk yıl önce Nuri Göçer ailesinin evinde çekmiştik. Evet, ev sahibimizin ismi. Bu kez ev sahibimiz kim bilmiyorum. Çok kiracı gezdik, sağlık olsun. Önemli olan bu dünyada zaten emanetçiyiz.
Herkes gidici.
Allah sağlık sıhhat versin. Herkes gidiciymiş. Tren de gidiyor. Biz de yarın öbür gün gideceğiz. Ee, bizi izleyen herkes de haklarını helal eylesin. Bizden yana hakları olanlara hakkımı yüz bin defa helal ettim.
Helal.
Helali hoş olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir bay bay diyelim arkadaşlar.
Baba.
Bay bay. Elleri görelim. Elleri görelim.